Oyun mu oynadın sen bana?
Ne oyunu?
O kuzeni nasıl buldu bizi?
Ben nereden bileyim? Çiftlikten kaçtığımızda takip etmiştir belki.
Sürekli karşıma çıkmam, böyle kural tanımaz tavırlarım falan. Bir oyunun parçası mı onu anlamaya çalışıyorum.
Abinle konuşmuşsun sen belli. Senin lafların değil bunlar. Ben planlı yaşamam Salih. O gece kalbimden geçtiği için yanına geldim. Elini tutmak istedim, tuttum. Öpmek istedim, öptüm. O gece yanında geçirdiğim saatler için hiç pişman değilim. Seni yaşamak istedim, yaşadım. Merak etme, senden sevgi dilenmek değil amacım. Ben ailemin bana vereceği cezaya razıyım. Beni korumaya çalışmana ihtiyacım yok. Ne zaman istersen gidebilirim. Ben kimsenin canı yansın istemiyorum. Özellikle de senin.
Karşılarken gereken özeni göstermedin mi?
Gösterdik Ömer, gösterdik. De adam krallık istiyor.
Krallık mı? Nasıl krallık?
Boş ver. Bu adam başımıza bela olacak Ömer.
Abi olsaydı olurdu. Kızdıracak bir şey mi yaptın?
Ne yapacağım Allah aşkına? Hesabına yüklü miktarda para yatırdım. Altına araba çektim, ev aldı, daha ne yapayım?
Daha fazlasını hak ediyor.
Daha fazlasını hak etmiyor. Eğer lüks bir araba alsaydık, dubleks bir evde yaşatsaydık asıl o zaman biz dikkat çekerdik.
Abi ne istiyorsa yap dedim sana. Kendi başına karar almanı istesem öyle söylerdim sana.
Ben ailemiz için ne gerekiyorsa onu yaptım.
Ne zaman bir avukat gibi, ne zaman bir Bereketoğlu gibi davranacağını bil artık.
Ömer, herife ne versek daha fazlasını isteyecek. Biz verdikçe o savcıdan korktuğumuzu zannedecek. Yani bizim bu adamın sesini kesmemiz lazım.
Abi Sadık'ın sesini kesmek istiyorsan dediklerimi yap. Ne oldu abi? Yok bir şey.
Yok bir şey tabii. Kattın eve düşmanı. Gözün kulağın kapıda olsun şimdi.
Sola döndüm. Ee, cadde bu değil. Ya neden rotayı yeniden oluşturuyorsun? Ne dediysen yaptım. Saatlerdir döndür aynı yere dolaştırıyorsun beni.
Adres doğru. Zafer Sokak. Of, döndüm. Ay korktum. Bu kadar yakın yürünür mü insana?
Yolunu mu kaybettin bayan?
Ha, evet. Ya bakın burası gösteriyor ama döndürüp döndürüp aynı yere çıkartıyor beni. Siz mi bakacaksınız?
Çantayı da versene.
Bir dakika, bir dakika. Şu an soyuluyor muyum ben?
Üstündeki takıları, saati ne varsa çıkar.
Hadi ablacığım.
Tamam, tamam, tamam çıkarıyorum. Şey, çıkmıyor da. Yalnız, yalnız telefon olmaz. Bakın iş görüşmesine gideceğim. Nevin ablamı da arayamam. Kaybolma riskim de var. Siz telefonumu geri verin.
Hayırdır lan? Ha? Ver lan çantayı.
Ya ama telefonum. Telefonum ya. Of, telefonum. Daha taksidi bitmemişti.
İyi misin?
Değilim, iyi falan değilim. Ekran da kırıldı. Nasıl bulacağım şimdi ben adresi?
Hangi adres?
Burası. Ya gözükmüyor da artık.
Bir öndeki sokak bu ya. Sen ilk aradan kıvrılman lazım.
Hı. Evet evet bir ara vardı orada. Tamam oraya kaçırıyorum ben herhalde. Ya sen niye gülüyorsun?
Yok ya. Sen buralı değilsin herhalde.
Ee, buradaki herkesi tanıyor musun? Neyse iş görüşmesine gitmem lazım. Geç kalıyorum. Ön aralıktan gireceğim. Şey, teşekkür ederim.
Gel. Ha abi.
Yeni savcı seni adliyeye davet ediyor.
Davet mi ediyor? Neden?
Yani özel bir davayla ilgili değil. Sadece bilgini almak istiyor. Gitmek zorunda değilsin.
Tamam geleceğimi söyle.
Nasıl yani? Bunca zaman gitmek zorunda olduğum bir sürü davaya seni götürmek için akla karayı seçtim. Şimdi gitmek zorunda değilsin.
Biliyorum abi, biliyorum. Davete icabet etmek gerekir. Geleceğimi söyle.
Ne?
Neresi burası ya? Heh, heh, burası işte. Oh be.
Hepsinin mi gözü kırmızı? E ilaç verdim sana sıvı, içirmedin mi onu? Hastaydı bir tanesi zaten. Tamam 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 sen panikleme, ben geliyorum şimdi.
Merhaba.
Merhaba, ne vardı sizin?
Ee, ben iş görüşmesi için gelmiştim. Hatta dün aradım sizi.
Hatırladım, İngiltere'de okuyan.
Aynen benim.
Tamam, süper. Bak dinle beni şimdi. Benim bir köye gidip gelmem lazım. Danalarla ilgileneceğim.
Danalar?
Aynen danalar. Al sen şu kavanozu. Seni buradan bir tane şoför gelip alacak, at çiftliğine götürecek, tamam mı? Orada hasta bir at var. Bunu ona içirmen lazım.
Hasta at mı?
Evet, merak etme, sakindir. Yağmur adı.
Ee, e, tamam peki yani şimdi ben işe alındım mı?
Sen önce bunu bir yedir, yarın sabah dokuzda burada ol. Hadi görüşürüz.
Oh be. Yağmur.